İşte ölümün kardeşi olan uykuya dalacağımız vakit. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz uykuyu öyle tabir etti. Ölümün uykusu, ölümün kardeşi uykuya daldığımız vakit Aleyhissalatü vesselam Efendimizin bizlere tavsiyesi. Buyurun hep beraber inşallah bu güzelliklerden istifade etmiş olalım. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurdular ki men bate tahiran bate fi şiarihi melekun la yestaykizuhu sa'aten min leylin illa kâlel melek Allahumma gfir li abdike fulanin fe innehu bate tahiran. Ne kadar güzel bir mükafat, ne kadar muazzam faziletli bir güzellik, istifade edelim. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurdular. Men bate tahiran, kim temiz olarak gecelerse. Bu temizlikten kasıt ne? Abdestli, yani ala vuzu'i salah demek kıymetli dostlar. Namaz abdesti üzerine bu tarzda namaz abdesti almış bir tarzda ne yaparsa bu temizlik üzerine kim uyursa abdest almış, sağ yanına yatıyor, Bismillahirrahmanirrahim diyor, yatağına giriyor. Öyle cumburlap diye balıklama yatağı değil. Müslümana yakışmaz. Müslüman nasıl yatar? Abdestini almış, yatağa gireceği vakit Bismillahirrahmanirrahim diyor. Uyumadan önce aleyhissalatü vesselam Efendimizin tavsiye ettiği duaları okuyor. Mesela örneğin Kul a'udhu bi rabbil felak, Kul a'udhu bi rabbin nas, İhlas-ı Şerif, Fatiha, Ayetel Kürsüleri okuyor. Kelime-i şehadeti getiriyor. Dedik ya, e oldu ya yatarken ölüm seni yakaladı. Ölümün kardeşi uyku. Oldu ya yatarken sabaha kalkamadın. Onun için kelime-i şehadet getiriyoruz. İmanı tazeliyoruz. Sağ tarafımıza ne yapıyoruz? Yatıyoruz. Neden sağ taraf? Kıymetli dostlar, bugün tıpta bile araştırılmış, sağ tarafına yattığın vakit insanın bütün organları yani mekanizmaları, özellikle kalp mekanizması daha rahat çalışıyor sağ tarafına yattığın vakit. Onun için ne yapıyoruz? Abdestli yatan bir kimse böyle geceleyin uyumadan önce abdestli yatarsa, tahiran dedik, abdestli bir şekilde, temiz bir şekilde yatarsa bate fi şiarihi melekün. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz tabiri caizse anlatıyor, diyor ki kaftanının iç çamaşırına böyle bir melek gelir. Tabiri caizse koynuna. Hani bir örnektir bu, temsildir. Bu bir e, anlayabileceğimiz şekilde aleyhissalatü vesselam Efendimiz anlatıyor. Koynuna bir melek girer. Ve la yestayqiru ve la yestakiz ve la yestakizu sa'aten minel leyle. E, gecenin hiçbir vaktinde, hiçbir vaktinde kıymetli dostlar durmaz bu melek. İlla kâlel melekü. Bu melek yani abdestli yatmış, duaları okumuş, güzel bir şekilde uyuyan bir Müslümanın yatağına giren bir melek. Tabiri caizse bu bir örneklendirmedir, temsilde hat, ne teşbihte hata yoktur. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz diyor ki o kişinin yatağına, yatak odasına ya da öyle tabir edelim. Buradaki fi şiarihinin manası kaftanın içerine, içerisine bir melek girer buyuruyor aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Odasına ya, yatak odasına girer.
Bu melek durmaz. Ne yapar? Durmazsa ne yapar? Bu melek durmuyorsa ne yapacak? Ne yapacak? İlla kâlel meleku. Bu melek daima sabah uyanana kadar der ki Allahümme gfir li abdike fulanin. Ya Rabbi, abdestli yatan şu yataktaki, işte benim de yanında bulunduğum kuluna mağfiret et. Affet bu kulunu ya Rab. Fe innehu bate tahiran. Ya Rabbi, çünkü bu kulun abdestli olarak, temiz olarak uyudu ya Rabbi ve gecenin her saniyesinde, her salisesinde bu böyle devam eder sabaha kadar. Ne yapar? Bu melek odasında onu muhafaza altına alan bu melek ne yapar? Bu kul için Cenab-ı Mevla'ya dua eder. Allahümme gfir li abdike fulanin. Ya Rabbi, şu yatan kul var ya, şu temiz olarak yattı, abdestli olarak yattı, sen de onu affet diye ne yapar? Dua eder. Teheccüd vaktine de kalktı tabii ki, faziletli bir an, faziletli bir vakit. Teheccüd vaktine kalktığı zaman Cenab-ı Mevla gecenin üçte biri olduğu vakit, yani teheccüd vakti, seher vakti dediğimiz, sabah namazı imsaktan önceki vakit kıymetli dostlar, seher vakti yani sahur vakti dediğimiz o vakitlerde uyanır ise, teheccüd namazını da kıldıysa tamam. Güne pozitif başlayabilirsin. Güne mutlu olarak başlayabilirsin. Güne mutlu ve saadetli başlayabilirsin. İşte kıymetli dostlar, abdestli yatmanın faziletini aleyhissalatü vesselam Efendimiz bizlere bu şekilde anlatmış oluyor. Bununla alakalı birçok hadis-i şerif var. Ehlullah'ın hayatlarına baktığımız zaman, salih kulların hayatlarına baktığımız zaman asla ve asla abdestsiz uyumamışlar. Sebep? İşte bu ya, fazilet bu. Peki abdestli yatmaya gayret ettik. Peki uyuyacağız. Yeme içme var mı? Aleyhissalatü vesselam Efendimiz'den yine öğreneceğiz dedik kıymetli dostlar. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz yine buyurdular ki men bate leyleten fi khiffetin minet ta'am ve şarab yusalli e, yusalli tedareketu havluhul hurin ayn hatta yusbihu buyurdu aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Evet, yine kıymetli dostlar, Efendimiz aleyhissalatü vesselam uyumadan önce men bate leyleten, kim bir gece gecelerse, yani uyursa demek. Nasıl yatacak? Fi minet ta'ami ve şarab. Yemesi içmesi bakımından bir hafiflik içinde olduğu halde yatarsa, yatmadan önce mübarek öyle mideni tıka basa doldurmana, tepe tepe doldurmana gerek yok. Zaten zararlı. Tıbben de zararlı. Bugün tıp, e, tıpçılar bunu, bilim adamları bunları bizleri tavsiye ederken bu konuda bak aleyhissalatü vesselam Efendimiz kaç asır önce, on dört asır önce ne yapmış? Bizlere tavsiye etmiş. Bak tıp da buradan öğrenmiş. Alıyorlar buradan bize tavsiye ediyorlar. Ama halbuki aleyhissalatü vesselam Efendimiz zaten bizlere tavsiye etmiş. Yemek ve içmek bakımından kıymetli dostlar, midesi hafif bir halde kim yatarsa, yusalli namaz da kılarsa, yani geceleyin insan malum uyuyacak. Ne yapacak? Gece bölecek uykusunu, az önce bahsettiğimiz teheccüd namazını.
Uyudu, abdestli bir şekilde uyudu. Yemek de hafif ya yenme, yenmeme gerek yani. Artık akşam namazından sonra ne yapmıyorlar? Tavsiye etmiyorlar. Yenmemesi gerektiğini bizlere tavsiye ediyorlar. Sebep insana ağırlık yapar. E, vücut kendini artık dinlenmeye bıraktığı için, daha kolay hazmedemediği için Allah muhafaza daha büyük hastalıkların arız olmasına sebep olabilir. Dolayısıyla yemeği de kesti. E, bir bardak su bile içme. Niye? Sabah namazına kalkamazsın da ağırlık yapar. Ondan sonra yusalli, gecede kalktı namazını kılarsa yatmış, gecede kalkmış namazını, gece namazını kılmış. Tedareket havlehül hurin ayn. Allahu Ekber. Ne kadar güzel bir mükafat. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyor ki, yani tedareket demek kıymetli dostlar kelime manasıyla izdiham ederler. Hani İstanbul'da yaşayan kardeşlerimiz bilirler. Metro, metrobüse bindiğim vakit, metroda yok da metrobüse bindiğim vakit ya da otobüs duraklarında böyle kalabalık bir an olduğu vakit, hadi bakalım kim yer kapacak? Öyle bir aleyhissalatü vesselam Efendimiz tabiri caizse mel'o hurun ayn, huriler, cennet hurileri izdiham ederler. Hatta yusbiha, sabah oluncaya dek. O cennetin hatunları, hurileri ne yaparlar? O kulun etrafında izdiham ederler. Kim bu? Akşam yatarken yemeği içmeyi kesen, gecede namaza kalkan bir kul. Ne kadar güzel, öyle değil mi? Ne kadar güzel. Kaçmaz bunlar kıymetli dostlar. Bir üçüncü husus daha. Abdestli yattın, yemeği de kestin. Abdestli yattın da dedik ya, ölümün kardeşi uykudur. Uyuduğun vakit ölüme yakalandın. Bak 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 fazilete bak. Men bate ala tahiretin sümme mate min leylihi min leyletin mate şehiden. Allahu Ekber. Gece abdestli yatmanın faydalarının en güzellerinden biri kıymetli dostlar. Yani bir insan bunu duyduktan sonra abdestsiz yatmamak için elinden geleni yapar. Elinden geleni yapar. Ne yapar? Abdestli yatmaya gayret gösterir ya. Bak şu fazilete bak. Şu fazilete bak ya. Kim abdestli, tahir, temiz olarak yatarsa, gecelerse ve o gecesinde de ölürse, olur ya yattın, sabaha uyanamadın. İnna lillah ve inne ileyhi raciun. Mate şehiden, şehit olarak ölür buyurdu aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Ne kadar güzel. Şehit olarak, şehit hükmünde olur. Allah katında şehit hükmündedir. Abdestli yattı, kelime-i şehadeti getirdi, duaları okudu, sünnet üzerine yattı. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurdular ya bir başka hadis-i şeriflerinde. Kim men temesseke sünneti inde fesadi ümmeti, kim, kim benim ümmetimin bozulduğu zamanlarda, işte şu zamanlarda benim sünnetime sarılırsa Cenab-ı Mevla ona yüz şehit sevabı ikram eder. Yüz şehit sevabı ihsan eder. Bak cepheye gidip savaşmak yok. Aslanlarımız, aslan parçaları, emniyet güçlerimiz ne kadar zorluk içindeler. Rabbim ayaklarına taş değdirmesin. Rabbim yar ve yardımcılar olsun. Kolay değil kıymetli dostlar. Kurşun girdi mi öyle şey değil yani, tahtaya girmiyor, etine giriyor, acısı var.
Rabbim kimseye yaşatmasın ama oldu ya. E gittin vatan için, ilahi kelimetullah için şehit olunması gerekiyorsa evet eminim herkes seve seve canını verecektir ama e yattığın yerdesin. E sana bak al on numara beş yıldız bir ikram. Yattığın yerde şehit hükmünde ölüyorsun. Ya bak bu kadar kolay ya. Bir insan, akıllı bir insan. El keyyisü men dâne nefsehu ve amile limâ ba'del mevt. Akıllı kimse öldükten, akıllı kimse kimdir? El keyyisü men dâne nefse, nefsine dizgin vuran, nefsinin isteklerine hayır çeken, nefsine karşı propaganda yapan, nefsine karşı protesto çeken, bayrak sallamayan, teslimiyet bayrağını çekmeyen, hayır hayır olmaz. Sen ne istiyorsun? Olmaz. Allah razı değil bundan deyip ve amile limâ ba'del mevt, öldükten sonraki asil hayatına, asıl gerçek hayata yatırım yapan kuldur. Asıl gerçek akıllı kimse aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurdular. O halde e, yatırım yap da bak. Yatarken bile Müslümanın uykusu bile aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurdular ya, ibadettir. Nasıl ibadet olacak? Ya yattığın yerden mübarek hayır defterine artı olarak işleniyor. Kaçar mı bu? Abdestini alıyorsun. Akşam namazından sonra yemeğini yedikten sonra e, bir daha mübarek saat on bir on iki olmuş. E, yatacaksın. Dolapta ne var? Aa hanım zeytinyağlı sarma yapmış. Löp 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 götür. Ondan sonra ardından e, bir bardak da ayranı devir. Ondan sonra bir bardak da su iç. Sabah namazı mübarek oldun mu damperli? Kalkamazsın ki. Kalkamazsın. Vinç gelse seni zor kaldırır. Ondan sonra vay efendim kalkamıyorum kaçtı. Kaçar tabii mübarek. Şeytan senin al, ensene üç tane düğme attı. Aleyke ferkut tavilen dedi. Hadi bakalım. Hadi. Uyanamazsın. Bak abdestli uyuduğun vakit, yemeği de kıstığın vakit, ondan sonra nasıl bir mükafat var? Gecede kalktın, teheccüd namazını kıldın. Al sana güne pozitif başlamanın en büyük reçetesi. Daha bir sebep var mı? Daha anlatmaya gerek var mı? Rabbim inşallah istifade eden kullarından eylesin kıymetli dostlar. Evet, Rabbim inşallah bu güzelliklerden müstefid eylesin. Kaçırmayalım. Bak basit ya, şeytan istemez. Şeytan sana der ki ya yapma bunu ya, yapma bunu, istemez bunu. Sen ne yapacaksın? Rağmelli şeytan. Hacca gidiyorsun, rağmelli şeytan, rağmelli şeytan. Taş atıyorsun ya mübarek, abdest alarak şeytanı taşlamış oluyorsun. Kaçar mı? Kaçmaz. İnşallah istifade edelim kıymetli dostlar.